2013 yılının Ocak ayında Çağdaş Hukukçular Derneği üyesi avukatların evleri, ofisleri dernek baskınıyla başladı. Bununla ilk olarak gündemimize girdi. Orada 8 meslektaşımız tutuklandı bu baskın sonucu. O günden bugüne dava devam ediyor. Aslında davamızın başlangıcı tam Haziran ayaklanması öncesi iktidarın yine bir kriz yaşadığı bir dönemde avukatlara, meslektaşlara ve Çağdaş Hukukçular Derneği'ne bir saldırısıydı aslında. 9 yıl önceki tutuklama ve gözaltı saldırısı sonrası meslektaşlarımız 9 ayla 1 yıl 2 ay arası hapishanede kaldılar. Son meslektaşımız da bu 17-25 Aralık süreci denen süreçten sonra söylenene göre Fethullahçı bir ekibin yaptığı kötü işler olduğu adliyede delil yarattıkları, sahte tanık yarattıkları, sahte itirafçı yarattıkları şeklinde bir devlet politikası gelişmesi sonucu tahliye oldular. Özel yetkili mahkemeler derine göre o zaman kapatıldı. Genel yetkili mahkemelere gönderildiği söylenen dosyanın bu sonuçla da aslında ikinci duruşma olmadan, bir mahkeme önüne çıkmadan meslektaşlarımız tensiple, yani ara kararla tahliye oldular ve tahliye sonucu tutuklamadı 2004 yılının Şubat ayında. Daha sonra 2014'ten sonra davamız uzun süre devam etti. Bu davanın esası aslında 3 delil grubu denebilir. Birinci delil grubu meslektaşlarımızın mesleki faaliyetleri. Bunlar katıldıkları cenazeler, bunlar adli tıpta yaptıkları, kaç tane hangi örgütün davasına girdikleri, kaç tane hangi örgütün emniyette ifadesine girdikleri, hangi örgüt mensubu olmakla suçlanan kişinin şeklinde sayımlarla, bu hapishaneden cevaplar, karakoldan, emniyetten gelen cevaplardan ibaretti. İkinci delil grubu Hollanda-Belçika belgeleri denen bir delil grubu. Bu delil grubu 99 ve 2004 yıllarında yurt dışında DHKPC örgütüne dair yapılan operasyonda ele geçirildiği iddia edilen ve daha sonra Türkiye'ye getirildiği iddia edilen bir dijital delil grubu. Örgütsel yazışma olduğu iddiası var. Meslektaşlarımızın isimlerinin de bu yazışmada geçtiği iddiası var. 2005 yılında ve 2007 yılında bunların Türkiye'ye getirildiği söyleniyor. Lakin o günden geçen bu yılın başına Ocak ayındaki duruşmamıza kadar aslında herhangi bir şekilde bu dijitallerin varlığı yokluğu üzerine bir şeyle karşılaşmadık. Defalarca meslektaşlarımız, bizden önceki müdafiler ve sanık meslektaşlarımız bu dijital belgelerin asıllarının olmadığını, gerçek olmadıklarını söyleyerek dosyaya getirtilmesini ve incelememize imkan tanınmasını talep ettiler. Geçen davanın 8 yılı boyunca bu dijitaller defalarca emniyete yazılmasına rağmen bulunamadı ve defalarca savcılığa yazılmasına rağmen bulunamadı. Daha sonra Ocak ayındaki duruşmamızda Mahkeme başkanı bulduk dedi bu dijital materyalleri. Lakin yapılan süreçte adli tıp incelemesi yapıldı. Daha sonra biz de örneklerini aldık. Bu dijital materyallerin aslında bir şeyin aslı değil. Yani bu Hollanda ve Belçika ülkelerinde ele geçirildiği iddia edilen ya da evrakların asılları değil, tam da daha bugüne kadar emniyetin defalarca kullandığı bir kopya, bir fotokopi belge olduğu anlaşıldı. Bu içerikten de yine herhangi bir şekilde orijinal belgenin bulunmadığı anlaşıldı. Lakin polis raporuyla bu dijitalin zaten yine polis tarafından hazırlanan bu dijitalin tuttuğu gerekçesiyle mahkeme bu delili kullanma niyetinde. Aslında şu açı son derece açığa çıktı ki bu adli emanette olduğu söylenen dijital materyallerinde bir aslı, bir gerçekliği yokmuş. Bunlar da kopya ve ne ödüğü belirsiz ve oluşturan kişilere düşünce Fethullahçı bir ekibin oluşturduğu polis imzaları, savcı imzaları düşünülünce sahteliği aslında çok açık bir şekilde ortaya çıkan bir evrak grubu. Son delil grubu ise aslında iktidarın bununla hesaplaştığını söylediği bir delil grubu. Tanık ve gizli tanık beyanları. Biliyorsunuz siz de o dönemde Ergenekon, Balyoz vesaire yargılamalar döneminde gizli tanık meselesinin Fethullahçıların kullanıldığı bir silah olduğu şeklinde bir hesaplaşma sürecine girilmişti sözde tabii ki 2014 yılından itibaren. Lakin görüldü ki bu gizli tanık delili halen devrimcilere, sosyalistlere, demokratlara karşı kullanılan bir delil. Dosyamızda hiç tanık dinlenmedi bugüne kadar. Mahkemeye gelip beyanda bulunan 13 tane savcı tanığından bir kişi bile yok. Ama halen mütalada cezalandırma istenirken bu tanık delilleri, bu tanık beyanları halen cezalandırma talebi olarak, delili olarak sunuluyor. Biz defalarca bu tanıkların gerçek kişiler olmadığına ve dosyaya getirilip önümüzde sorgulama imkanı verilmesini istedik. Mahkeme savcılığın, müvekkillerimizin, meslektaşlarımızın aleyhine beyanda bulunan bu kişilerin dinlenmesine bir türlü karar veremedi ve son aşamaya geldik artık. Belli ki dinlemeyecek. Yani şöyle absürt bir durum vardı. Savcılığın, meslektaşlarımızın örgüt üyesi olduğuna delil gösterdiği tanıkları biz istiyoruz savunma avukatları olarak. Biz getirin diyoruz, biz dinleyelim diyoruz. Lakin mahkeme bunu açıkça ceza usulüne de aykırı olmasına rağmen reddetti ve tanık da dinlenmeden ama tanık deliline hala dayanarak mütalada bir karar aşamasındayız. Daha sonra siz de biliyorsunuz 2017 yılındaki bir operasyon neticesinde yine Çağdaş Hukukçular Derneği ve Halkın Bürosu'na yapılan operasyon sonucu bazı meslektaşlarımız gözaltına alınmıştı. Bu dava, 2017 yılındaki dava bir kısım meslektaşlarından kesinleşti ve Oya Barkın ve Selçuk Kozağaçlı açısından ise bir bozma kararıyla bu eski 2013 yılındaki davayla birleşti. Dolayısıyla şu an her iki dava açısından da bir ortak dava söz konusu Selçuk Kozağaçlı, Oya Aslan ve Barkın Tindik açısından.
Bu üç meslektaşımız da tutuklu. Selçuk Özaşık'ın 6 yıldır tutukluluğu söz konusu. Oya Aslan'ın 3 yıldır, Barkın Timtik'in de 5 yıldır tutukluluğu söz konusu. Kanuni haddi çoktan aştık aslında. Kanuni olarak çoktan tahliye edilmeleri gereken meslektaşlarımızın halen tutuklu bir şekilde ve cezalandırma tehdidiyle hem tutuklu meslektaşlarımız hem de şu an serbest olan meslektaşlarımız savcılık mütalasıyla tutuklu cezalandırma talebiyle bir yargılama sürdürülmekte, yargılama tehdidi altındalar. Türkiye'de bir avukat geleneği var. 12 Eylül öncesine dayanan, 70'lere, belki 60'lara dayanan Halit Çenekler'den, Gülçin Çaylıgiller'den gelen bir avukatlık geleneği söz konusu. Bu avukatlık geleneği tabii ki iktidarın her zaman hedefinde oldu. Şöyle bir yargılamada şöyle bir şey görüyoruz. Şimdi bir savcı ile ya da bir hakimle muhatap olduğunuzda ben bir DHKPC üyeliğiyle suçlanan kişinin, hatta bunu itiraf eden kişinin avukatlığını yapıyorum dediğinizde savcılık tarafından bu tabii ki biz sizin avukatlığınıza karışamayız biz. Tabii ki herkesin savunma hakkı var. Her şeklinde bir uluslararası hukuk ilkelerine uygunluk vesaire bir imaj yaratılıyor. Lakin davada şöyle bir şey olunca A isimli, Fare isimli bir gizli tanık gelip evet bu onun avukatlığını yapıyordu, bu bizim avukatlığımızı yapıyordu deyince savcının kendisi söyleyemediği, yani sizin avukatlığınızdan rahatsız oluyoruz. Sizin devrimcilerin, sosyalistlerin, ilericilerin avukatlığını yapmanızdan, bir PKK tutuklusunun, bir DHKPC tutuklusunun avukatlığını yapmadan rahatsız oluyoruz. Sizi bu yüzden sevmiyoruz şeklindeki düşüncesi aslında bir gizli tanıkla, bir tanıkla vücut buluyor. Yani bu gizli tanık ve tanık beyanları aslında bir saldırı amacı olarak kullanılıyor. Yani şöyle bir durum yok bizim davamızda. Hani hiçbir avukat yargılamasında neredeyse yok böyle bir durum. Bir avukatın avukatlık mesleği dışında başka işlere karıştığına dair bir delil getirilemiyor önümüze ama yaptığı avukatlık faaliyetlerine ne dair açıklama başına bir gizli tanık ifadesi konulunca, başına bir tanık ifadesi konulunca ya da başına biz bu belgede, bu USB'de bulduk senin avukatlık yaptığını denince bir anda bu avukatlık örgüt avukatlığı haline geliyor. Aslında bu bir saldırı konusu. Yalnız Çağdaş Hukukçular Derneği avukatlarına dair değil, Türkiye'deki tüm devrimcilerin, sosyalistlerin, işçilerin, öğrencilerin avukatlığını yapan tüm avukatlar aslında belli dönemler hep bu saldırıya maruz kaldı, kalıyor, hala kalıyor. Bugün Özgür Hukuk Derneği'nden meslektaşlarımız, Ezene Hukuk Bürosu'ndan meslektaşlarımız, Halk Hukuk Bürosu ve Çağdaş Hukukçular Derneği hakkında zaten süren bir sürü soruşturma, dava vesaire, bunların hepsini biliyoruz zaten. Bunların hepsinin farkındayız. Bu ülkede öldürülen, katledilen Ebru Timtik var. Bu ülkede katledilen Tahir Elçi var.
Dolayısıyla bu avukatlık pratiğinin devlet nezdinde, iktidar nezdinde bir rahatsızlık yarattığı açık. Sadece bu avukatlık pratiğine olan saldırının belli bir metodu var bu savcılar, bu devlet için, iktidar için açıkçası. Tanık veya gizli tanık ifadeleri, böyle sahte olduğu ve açıkçası sahte olmasına dair bir endişe de yok. Çünkü zaten hiçbir mahkeme bunlar gerçek mi sahte mi diye bir araştırmaya da girişmiyor. Dijitaller böyle yalan ve sahte delillerle aslında yine aynı şeyi söyleyerek hiç de farkı yok. Evet, bu bizim avukatlığımızı yapıyordu, örgüt avukatıdır bu lafı. Yeterli oluyor çoğu zaman cezalandırma, tutuklama için. Bu tanık ağızları, bu delil ağızları aslında devletin ağzı. Yani devlet böyle bir avukatlık pratiğinden rahatsız oluyor. Bunu da her gün zaten görüyoruz. Yani avukatlık mesleğine yapılan saldırılar her hafta muhakkak bir gündemimizde. Şaşırtıcı değil. Çünkü dediğim gibi bu ülkede ciddi bir avukatlık geleneği var. Devrimci avukatlık, ilerici avukatlık, kalkın avukatlık geleneği var. Bu gelenek neticesinde de bir iktidar karşısında bir durumumuz, bir muhalif kimliğimiz var. Bir aydın kimliğimiz var avukatların. Meslektaşlarımız bizden öncekiler bu kimliği yetiştirmişler ve yerleştirmişler. Dolayısıyla iktidarın rahatsız olduğu bir kimlik bu. Bu nedenle de kendi krizleri her büyüdüğünde, her yönetememe haline girdiklerinde avukatlar da saldırıların bir odağı haline geliyor. Bugün yine benzer bir şekilde baroların bölünmesi meselesiyle başlayan bir mesele de aslında. Bugün Alternatif Türk Tabipler Birliği kurma, Yeni Tabipler Birliği kurma, paralel Tabipler Birliği kurma, yine kapatma davaları, kayyumlar vesaire. Bunlar aslında bir sürecin, tüm toplumun kesimleri açısından bir sürecin başlangıcı ve devamı. Baroların bölünmesindeki amaç neyse, bu avukatlık pratiğine olan saldırının amacı neyse, meslektaşlarımıza ve birçok meslektaşımıza yönelik olan bu hukuki saldırının, sözde hukuki saldırının da sebebi bu. Bu avukatlık pratiği engellemek, bastırılmak isteniyor, öldürülmek isteniyor açıkçası. Öldürülüyor da zaman zaman dediğim gibi Tahir Elçi ile, Ebru Timtik'le öldürülüyor da gerçekten. Dolayısıyla bunu hukuken evet çok değerlendirebiliriz, uzun uzun anlatabiliriz ama esasen politik olarak iktidarın avukatlarla, Çağdaş Hukukçular Derneği ile devrimci, ilerici avukatlar derneğinin ne olduğunu ortaya koymak bize daha önemli. Ve dert de budur. Yani Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri avukatsız kalsın. Hapishanede işkence gören devrimci avukatsız kalsın. Biz rahat rahat işkence yapalım, kimse bize dokunmasın. Aslında niyet budur, dert budur, gaye budur. Bu gayenin de bugün bir dava, yarın bir kurşun, yarın bir silahlı saldırı, suikast. Devlet böyle çalışıyor. Bu çalışmanın da bir eseri. Bugün Çağdaş Hukukçular Derneği davası. 6 yıllık bir artık kanunu manunu ayaklar altında bir tutukluluk süresi var ve Önümüze doğru düzgün bir tutukluluk sebebi bile konulamıyor. Dolayısıyla bu hukuken çok söyleyecek şey var ama politik olarak bu ülkenin yerleştirdiği, yetiştirdiği güçlü avukatlık pratiği ve devrimcilerin yetiştirdiği devrimci avukatlık pratiği her daim iktidarın saldırısı altında. Bu da yine böyle okuması gereken bir süreç. Davaya bakarsak aslında biz yine bir hukuk illüzyonuyla delil tartışıldığı, aslında bir gerçek bir yargılama yapabileceğimiz izlenimine kapılmışken bir anda mahkeme heyetini hızlandıran bir şey oldu ve bir anda daha birçok usul işlemi tamamlanmamışken hadi karara gidiyoruz, hadi mütalayı tebliğ ettim, taleplerinizi reddettim gibi bir noktaya geldik. Dolayısıyla mahkemenin niyetinin artık bu dosyayı karara çıkartmak olduğu açık. Hem mütalaları tebliğ ederek hem çeşitli şekillerde başka ara kararlarıyla bize bu davayı bitireceklerini, bitirmek istediklerini belirttiler. Daha son karar duruşması olacağı benziyor. Aslında biz yine az önce bıraktığınız yerden sizin de avukatlık aslında Türkiye'deki güzel yanı, Türkiye'de oturmuş olan bu geleneğin güzel yanı bir halkın sesi olması, ezilenin sesi olabilmesi avukatlık pratiğimizin. Yani Jin Jiyan Azadi diyen meslektaşım Aryen Turan daha yeni 2 gün önce dün gözaltından bırakıldı, gözaltına alındı. Aslında söylediği halkın söylediğinden fazla bir şey değildi. Yani biz de halkın söylediğini söylediğimiz kadar varız. Sonuçta başka bir şey değil. Ama iktidar halkın aydınlarını, ezilenlerin aydınlarını, ezilenlerin savunmanlarını hedef alıyor. Bu hedef almak bir gerçeklik. Dün Aryen'le oldu bu. Yarın öbür gün başlayacak duruşmayla Selçuk Özaraçlı için olacak, Barkın Tetik için olacak. Oluyor ve olmaya devam edecek. Yani evet bir karar duruşması var. Hukuken belli ki bazı mahkumiyet kararları çıkacak. Belli ki meslektaşlarımız hakkında tutukluluklar kadarına karar verecek. Ne kadar aksini umsak ve istesek de. Ama bu davanın neticesinde verilecek olan karar bir şey sadece. Meslektaşlarımız da, tutuklu meslektaşlarımız yani savunması bir yandan en kolay olan müvekkiller olabilir. Çünkü neden yattıklarını biliyorlar, neden saldırıldığını biliyorlar ve yatmaktan şikayetçi değiller <laughs> maalesef. Yani hani bu bedeli göze almış, bu bedelin devrimci avukatlığın bedelini bilen ve çeken insanlar. Dolayısıyla bir karar çıkacak, bir mahkumiyet kararı çıkacak. Tüm baro, bugüne kadar davamız barolarca, onlarca baro, dünyadan binlerce avukat, binlerce hukuk kurumu tarafından sahiplenildi. Bu duruşma, her duruşmaya geldiler. Bu duruşmaya da çok güçlü bir yabancı meslektaş katılımı olacak. Baro başkanları, bu ülkenin baro başkanlığı bu davayı hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Barolar Birliği Başkanlığı nezdinde yalnız bırakılmadı. Bu dosyada 10.000 yetki belgeli avukat savunmanlık yaptı bugüne kadar. Dolayısıyla Binlerce kişinin katıldığı duruşmalar yaşadık. Bunların sebebi sadece bir davanın karara çıkıp bir mahkumiyet, bir gerekçeli karar yazılması meselesi değil. Esasen bu bir saldırı dediğimiz gibi. Birçok her an yaşadığımız, Aryen Turan'la yaşadığımız, Tahir Elçi'yle yaşadığımız, Ebru Timtik'le yaşadığımız aslında geniş bir saldırının bir devamı, baroların bölünmesiyle yaşadığımız. Meslektaşlarımız, halkımız aslında savunanlarına ve kendimize sahip çıkmak için orada olmamız gerekiyor. Çünkü bu sadece 22 avukat hakkında verecek hüküm, 3 avukat hakkında verecek tutukluluğun devamı ya da sonlandırılması kararı değil. Aslında bir iktidar projesinin, bir iktidar hedefinin, çalışma tarzının bir yansıması bu davada. Bu davada verilecek olan mahkumiyet kararı aslında bu Türk ülkedeki her avukata bir parmak sallama niteliğinde. Yani böyle avukatlık yapamazsınız, müvekkillerinizi böyle sahiplenemezsiniz, adli tıpta gidip cenaze alamazsınız, işkencedeki müvekkillerinizle ben illa görüşeceğim diye tutturamazsınız şeklinde bir saldırı, bir meydan okumanın bir devamı. Dolayısıyla meslektaşlarımız zaten hiç yalnız bırakmadılar ama bu celseye de yine bu perspektifle gelmek ve katkı sunmak gerekiyor. Çünkü susma sustukça sıra sana gelecek sloganı belki çok klişe olmuş olabilir ama zaten sırada sürekli hepimizde, bu da aslında biraz geri kalmış bir slogan olsa da bu bir proje, bu bir saldırı, iktidar saldırısı. Yalnız bu değil, yalnız bu davadan ibaret değil. Ama bu davada birbirimizle dayanışabildiğimiz, birbirimizi yanımızda görüp güçlü durabildiğimiz ve iktidara da, yönetenlere ve yönetemeyenlere de biz o kadar kolay lokma değiliz. Yani bizi o kadar kolay yıldıramazsınız. Avukatlık mesleğini böyle ayaklar altına alamazsınız. Bizim avukatlık pratiğimizi siz belleyemezsiniz. Bizim sınırlarımızı siz çizemezsiniz. Demek için önemli bir dava, önemli bir arena diyebiliriz belki. Bu nedenle meslektaşlarımızı, baroları, halkımızı davaya çağırıyoruz, dosyayı takip etmeye çağırıyoruz. Belki son duruşmamız olacak ama son saldırı olmayacak. Bu dava belki son duruşma olacak. Şundan da eminiz, bugün olmasa bile bu dava halkın nezdinde beraat ettiği gibi bir yargı nezdinde de beraat edecek bu dava işin sonunda. Ama daha önemli olan bir saldırıya karşı birlikte durabilmek, birlikte dayanışabilmek. Bu perspektifle birbirimizi güçlü hissedebilmek ve karşımızdakilere o kadar kolay lokma olmadığımızı göstermek için bu davaya katılım bekliyoruz. Zaten de hep katılım görüyoruz açıkçası. Yani hiç yalnız kalmadık. Ama bu bir karar duruşması olarak ve bu bir saldırının son perdesi olarak belki şimdilik birbirimizi yanımızda görmemiz için bu davaya katılım önemli. Tüm meslektaşlarımız bu nedenle 7-11 Kasım arasında Silivri'ye çağırıyoruz. Hem birbirimizi görmüş oluruz hem de güzel savunma dinleyip daha güçlü bir şekilde bir mesaj verebileceğimizi umuyoruz.